Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Hadi videoyu siz videomu like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sen kaçacağız. Love başlayalım. Arkadaşlar bugün yanımda annem var. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. <laughs>
Arkadaşlar bugün anneme Minecraft öğretiyorum. Umarım video beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Tabii öğrenebilirsen.
Anne İnşallah.
Hı.
F on bir, ay F on bir diyorum.
Ne yapacaksın şimdi?
F beşe bas bir. Tam şey olsun.
Buldum.
Heh, tamamdır. Ben ellemiyorum şimdi.
Na, na, nasıl gideceğim?
Mouse'u tut.
Tuttum.
Şimdi, hadi bul bakayım, bulabilecek misin? <laughs>
Ay, ay. Gitmem lazım ama şu yürümüyor mu?
Hadi. Hayır.
Nasıl yürüyor? Ama söylemezsen nereden bileyim?
<laughs> W A S D'ye bas.
Ne?
W.
W A S D W A S D.
<laughs>
Oğlum hepsini birden nasıl basayım?
Üstüne birden basmayacaksın.
Ya Çınar. W W. <laughs> Az şunu yukarı kaldırsana.
<laughs> Neyi?
Görüntüyü F beş miydi?
Evet.
Ha, şöyle mi gideyim?
Hayır lan.
Böyle mi gideyim?
<laughs> Evet böyle.
Böyle mi gideyim? W gidiyor.
Evet, az mouse yukarı kaldır.
Ma he bu tamam. Bu görüntümü ayarlı. Tamam, bu görüntü iyi.
Tamam, C T R L'ye C T R L ve W'ye basarsan hızlı gidiyor.
R L ve W.
Hani öyle yapmana gerek yok.
Tamam, nasıl basayım?
Bak şöyle yapabilirsin.
Şöyle mi? Nasıl?
Bak şu şuranla basacaksın oraya, W'yu da hani orta parmağınla basarsan daha iyi gidersin.
Ha. W V W. <laughs> Şunla.
Hı hı.
Dur benimki yetişmiyor.
Tamamdır.
Zıpla.
Space.
Ha, hı?
Rampage yazan.
Hı.
<laughs>
Zıp, zıpladım. Dur ay, görüntü çok iğrenç.
Zıp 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 zıp. Hani iki blokla zıplamayı nasıl düşünüyorsun? düşünüyorsun?
Ha. O zaman tek blok ileri.
Tek bloğa git. Evet arkadaşlar, bu video sanırım biraz uzun sürecek. Bak şurada ağaçlar var, görüyor musun?
İleri. Az yan dön. Hı. Yan dön.
Bak mouse'u çevirebiliyorsun şöyle şöyle.
Hı hı, tamam. Şey aşağısı deniz mi?
Evet.
Ba
Space'e basılı tutarak yüzüyorsun.
Space, ileri gidiyorum galiba.
Aha. Mouse'u sağ tarafa doğru çevir biraz. Aşağı bakma, yukarı bak. Ha, bak şuraya gideceğiz, tamam mı?
Ben yüzüyorum.
Aa, annem yüzüyor arkadaşlar, çok iyi.
Balıklar da var.
Hı hı.
Japon balığı galiba.
<laughs>
Oo çok yol var. Niye hızlı gitmiyor? Şeyde basayım mı C T R L'ye? Dur basayım basayım.
Bas. Bir şey olmuyor öyle.
Bir şey olmuyor.
Arkadaşlar biz oraya varalım, geleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ara, adaya vardık.
Adaya vardık.
Anne şeker kamışlarını topla. Bakayım hangisi ol, olduğunu öğreneceğim.
Şusa galiba.
Hangisi?
Bu bu. Bu.
Toprak o.
Şu kamış gibi bir şey değil mi yeşil?
Hı hı o.
Nasıl toplayacağım?
Sol tık. Sol tıka basılı tutarak.
Sol tık.
Anne o değil, mouse'daki sol tık.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Annemin elini keşke görebilseydiniz klavyede arkadaşlar ya. Anne şeker kamışına bakman gerekiyor.
Bakıyor.
Bakmıyorsun. Şuna bak.
Aha ya.
Anne okum.
Aha.
Şuna bak. Heh. Ya bak. Çevir mouse'u azıcık.
Ha, tıkırt.
He bak. Tıkır.
Oldu.
<laughs> Alttakini de kır.
<laughs> O zaman aşağı ineceğim. Aşağı bak. Oo, bu çok zor ya.
<laughs>
Dur ay nereleri? Aha dur.
Heh, kır.
Ha, kırdım.
Aferin. Hadi şimdi ağaç kırmaya gidelim.
Geri geri ileri ağaç sağ.
<laughs> Bir mouse çevirmeyi düşünüyor musun acaba?
Ha.
He.
Mouse çevirdim. Yukarı çık. Zıpla.
Kendisi zıplıyor zaten.
Yok bu gitmiyor. İki tane blok var. Sen öyle demiştin. İki blok olsa.
Anne bak şuradan gidebiliyorsun ama.
Nereden?
Yok bak çık buraya.
Dur.
O az önce çıktın ya.
Oo bu çok zor.
Anne sen tek parmaklarınla oynuyorsun çünkü.
Çıktım. Nereye gideyim?
Aa, bak böyle oynuyor arkadaşlar. Tık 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 tuk tuk.
Nereye gideyim?
Bak ha bak şuraya.
Buraya mı?
Sen sadece W'ye bas.
W'ye bastım.
İstersen oradan ben çıkayım.
Beni görmedi.
İster... <laughs> Kim görmedi seni?
Dur. Şey.
Bloğu kır.
Blok kırıl.
<laughs> Basılı tutacaksın.
Ha, çıkayım. Dur, çıkamadım. Şöyle.
Arkadaşlar bu video bir yarım saat olabilir.
<laughs> Dur, çıkacağım. Aha çıktım çıktım.
Aferin. Bak ikiye bas. Şuradan da yönlendirebiliyorsun. Bak şöyle şöyle. İkiye bas. Sağ tıkla blok koyuyorsun altına.
İkiye bas, sağa tıkla.
Hayır zıplama, zıplayıp blok koyman lazım.
Zıplama ne?
Anne dedim ya space diye.
Ne space? Space iki mi?
Hayır space sağ tık.
Space sağ tık.
Hani üst tarafa en alta bak.
Space. Aşağı bak. Bak.
Hayır öyle değil işte en alt. Heh öyle.
Space sağ tık.
Heh aferin.
Space.
Tamam oldu oldu daha milyon yok.
Çıktı mı? Tamam mı?
Daha milyon yok. Hani bir yukarı bak.
Dur, dur bir düzel. Ay başım döndü.
<laughs>
Vallahi çok yoruldum. Çıktım. Sağ, sola bak. Yok sağa bak.
Anne gerçek hayatta değiliz. Trafiğe çıkmıyoruz.
Ha, aynen hiç bilmeyen acemi bir insanın araba sürüşü gibi bir şey yani.
<laughs>
Dur.
Gel şu ağaçları kıralım anne.
Dur hangi nerede? Çiçek toplayalım mı? Ama koparmayalım.
Gerek yok. Anne gerek.
Şunu kırabiliyorum. Kırdım bak gördün mü?
Aferin.
Yukarı çıktım.
Anne hayır ağaçlara git.
Ağaçlar. Ağaç. Burada ağaç var.
Harbi mi?
Ağaç mı bu? Böyle mi kırıyoruz?
<laughs> Hayır anne. <laughs> Odunlara git.
Böyle. Nerede odun?
Anne bak görmüyor musun? Şunlar odun. Ada bunu kırma. Çevir mouse'u sol, sola doğru. Çevir çevir çevir. Bak orada ağaç var. Kır şunu. Bak şu.
Şuna mı gideceğim?
Hı hı.
Gidiyorum. Ha.
Tamam şimdi arkadaşlar envanter açma başarımını yapıyoruz hazırsanız. E'ye bas.
E ne?
Hayır dur.
E ne? <laughs>
<laughs>
Tamam, E.
Az dur, önce bir W'ye bas. Şu odunu alamadık çünkü de.
W.
Hı, tamam. Şimdi E'ye bas.
Aldım.
Envanter açma başarımı geliyor. Gelmedi, oley.
Ne yapayım?
Tamam, E'ye bas.
E'ye bastım.
Odunu al şimdi eline.
Odun burada elimde.
Hayır, altta bak şu.
Şurada.
Tıkla.
Tıkladım. Buraya koyacağım.
Şu, hayır oraya değil, şuraya getir.
Buraya, buraya koyacağım.
Şimdi shift'e bas. Ben kısa yolları öğretiyorum. Uzun yollarla anne. Şurada shift'e istediğim bir tane shift'e bas işte.
Shift. Kaç tane shift var oğlum?
Ya şu var. Bak bir de şu var.
Tamam. Tamam, bastım.
Tamam, şimdi şuna tıkla.
Tıkladım.
Tamamdır. Şimdi al bunu tekrar.
Aldım. Ne yapayım?
Sol tıka bekle bekle. Hayır, şuraya gel. Sol tıka basılı tut, çekme elini sakın. Şimdi aş aşağı kaydır, sola kaldır, kaydır yukarı.
Tuttum. Aşağı kaydır, sola kaydır, yukarı kaldırdım.
Bırak. Al onu.
Bunu da aldım.
Tamam.
Buraya koyacağım.
Koy.
Koydum. Sonra tıkladım.
Koyamadın. Tıkla. Tamam.
Bunu aldım.
Çık envanter. Hayır anne koy.
Az önceki gibi yapmayacağım mı?
<laughs> Hayır, kapat bunu.
Ha. Kapat.
Envanteri kapat.
Ha? Eh.
E'ye bas.
Envanter. Envanterin ne olduğunu biliyor musun?
Kır odun. Odun kırmaya devam et sen.
Odun. Bu odun muydu? Odun muydu bu?
Evet.
Aldım. E.
Bayağı bir kır. Üstte de var bak.
Nerede?
Yukarıda.
Hani?
Anne öyle değil, yukarı bak. Aha, annem yukarı baktı. <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? E, ağacın yeşil yaprakları ne olacak? Nasıl havada kalacak?
Onlar orada kalıyor. <laughs>
Aa, ay yeşillik. Aha yaptım. Odun, odunlarım var.
Yok, onları bir al bence.
Al. Tıkıt. Yok nasıl?
Hayır, üstüne gel. Üstüne gel. Allah, zombi var.
Zombi var. Bunu ne yapayım?
Anne üstüne üstüne <laughs> gel.
Ne yapayım?
Aşağı in orada. Aşağı.
Ne? Aldın mı?
Suya sakın ha geri geri, geri dön, geri dön.
Oğlum. Zombiler vallahi billahi ya.
Anne ne yapıyor? Michael Jackson mısın sen?
Oh.
Tamam. Aa, vur ona, vur ona.
Aa!
Vur ona.
Aa! Kaç. Yok yok kaç. Ben nasıl vurayım?
<laughs> Sen kendin zıplıyorsun. Canavarlar var.
Bakayım. Nerede?
Orada.
Aa vallahi öldüreyim mi?
Öldür onu.
Öldür. Böyle mi yapacağım?
Ha, vur vur. Aynen vur.
Ha tamam, kolaymış ya.
Çok. Ha.
Ay geldi.
Annem canavar öldürüyor arkadaşlar. Aa, bir tane daha geliyor.
O o ne? Şaka. Bu, bu ne zaman ölecek?
Kaç kaç kaç. Kaç. Sen kaç sadece şu an.
Kaç. Kaçıyorum şu anda. Sadece kaçıyorum. Zıpla git git git.
Anne, anne zombi köylü var.
Çabuk git. Kaps mıydı? Hangisi hızlı gidiyordu?
Anne boş ver kapsı. C T R'ler ne kapsı?
Denizin dibine.
Anne space'e bassana.
Space.
<laughs> Anne yukarı bakma, canavar gelecek gör. Anne iskelet var.
Ne yapayım iskeleti?
<laughs>
Yiyorlar beni vallahi. Hangisiydi hızlı?
Anne suda hızlı koşamıyorsun. Anne öldü.
Öldü.
Öldü. İskelet de mi zombi?
Anne iskelet zombi olsun. İskelet canavar.
Niye geldi onlar? Benim orada olduğumu mu anladı?
Arkadaşlar hile yapacağım ama maalesef yapmak zorundayım çünkü daha yazamadım. Yazamadım. Annem yeni başladığı için Minecraft'ta. Ya ne yapıyorum ben? Bu kadar şey bilmiyor yani. O yüzden yapmalıyım. Şimdi git odunlarını bul. <laughs>
Ben kırdım onları, benim onlar.
O zaman al.
Nerede?
Bir de bir saniye anne. Az verir misin iki dakika?
Efendim. Şurada birileri var, zombi mi?
Aynen onlar zombi de boş ver sen onları. E S C'ye bas.
Oğlum gelirler bana şimdi.
E S C'ye bas. Seçeneklerde.
Zaten seçenek.
<laughs> Görüntü ayarları da.
Görüntü ayarları.
Şunu fulle.
Bunu mu?
Aha.
Görüş mesafesi.
Fulle fulle.
He.
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Tamam diyorum.
Direkt E S C'ye bas.
E S C'ye bastım.
Tamam şimdi git odun kırmaya devam et.
Zombiler. Orada zombiler var, oraya gidemem. Nereye gideceğim ya? Nereye gidiyorum ya? Şuraya gidiyorum. Kuş kuş. Ay şöyle hızlı gidiyorduk değil mi?
Tamam. Anne. <laughs> Sen de space'e basıyorsun şu an.
He, tamam.
Sadece zıplayarak gidiyorsun. Hızlı falan gitmiyorsun.
<laughs>
C T R L'ye basacaksın.
Dur, burada şey oluyor. Şunu şöyle.
Hani C T R L'ye basıp hızlı koşuyorsun bu arada.
Şunu şöyle. Şunu şöyle.
Blok da kırabilirsin ya, bunu değerlendir.
Bunu da kılabilirim.
Kılabilelim.
Ee, ne var burada? Hani ağaçlar nereye gitti?
Anne ya karşıya git. Bak görüyor musun şurada?
Kestirme yolu yok mu ya?
Yok kestirme mestirme.
Yüzeceğim mi gene?
Evet.
Çok yavaş yüzüyor bu ya.
Olsun.
Aşağı düştü.
Evet arkadaşlar bir madene düştük. Anne öleceksin, yarım kalbim.
Ne yapayım yani?
Anne space'e bas.
Space'e bastım.
C W'ye de bas, ha, tamam.
W'ye de mi bastım? W'ye bastım ya. W ile gidiyor.
Tamam işte basılı tutsun.
Çınar denizin dibine gidiyorum ben. Az beni bir kurtar şuradan.
Anne yukarı çıkıyorsun, ne denizin dibi.
Ay.
İki buçuk kalbim var zaten. Arkadaşlar biz karşıya geçince geleceğiz.
Niye o kadar az kalbim var?
Evet arkadaşlar geldik. Karşınızda annem.
Bir şey bana Yunus geldi. Yunus beni hızlandırdı.
Aynen.
Dur. Şöyle. Şöyle. Tepelere çıkalım.
Tamam şimdi oyunu birazcık zorlaştırıyorum senin için anne. E S C'ye bas.
Dur zaten <laughs> zor benim için.
E S C'ye bas.
E S C.
Seçenekler.
Evet, buldum.
Denetimler. Lan kaşındı.
Denetimler.
Oto zıplama kapalı yap.
Nerede?
Tamam şimdi E S C'ye bas.
E S C. Niye çıkmıyor?
Evet işte oto zıplamayı kapattım.
Neden bana öyle bir şey yaptın? Ben zaten zor gidiyorum.
Anne aşağı düşmemelisin.
Biri zombi mi geliyor?
Annem de zombisi kimse yok.
Oğlum.
Şimdi bir şey diyeceğim ve bunun olduğunu bilemeyeceksin.
Ha. Şuraya ben blok koysana şuraya.
Anne biliyorsun yok.
Nasıl çıkacağım o zaman yukarı ben?
Anne bak şöyle. W'ye bassan sadece.
W.
Al.
Ha.
Aha dur dur aşağı düşme ölürsün.
Dur şu tarafa gideyim. Şuna çıkayım. Dur geri geleyim.
<laughs>
<laughs> Dur şöyleydi.
Ağlayacağım ya.
Yok nasıldı?
<laughs>
Dur. He, bunu aldı şimdi. Çıktım.
Aferin.
O zaman şu kareye vurun.
Aşağı düşme ölürsün, direkt ölürsün bak.
Aa. Ee, na, nereye gideceğim sonra?
Blok kır.
Blok kır. Kırdım.
İleri git.
Blok. Gel bana. Aldım ben onu.
Üst ha. Aferin sana. Üstünü de kır ben.
Dur bunu bana. Yok.
Anne üste bir bakmayı düşünüyor musun?
Aa, kafam çarpıyormuş.
<laughs>
<laughs> Şuraya da mı gidemiyor? Dur üstü kırayım o zaman. Kafam çarpmıyor.
Anne, arkadaş annem çok zeki.
Aa bak çıktım ama.
<laughs> Aferin.
Ee, buradan nereye?
Ya en azından bir taş devrine geçmek istiyor. Anne topraktan ev mi yapacaksın?
He. Blok. Dur şunu bloğu alayım. Geri geleyim. Geri. Nereye gideyim ya?
Ya ağaç kır.
<laughs> Oğlum bunun amacı ne ya? Nereye gideceğiz buradan?
Ya bak şimdi. Dur.
Ay. Vallahi çok yoruldum.
Neredesin? Sor şurada, atla şuraya. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım.
Ne yapıyorsun?
Aa, Bay Kaplumbağa adam var.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bir saniye şu görüş mesafesini azıcık kısacağım şöyle. on sekiz yapayım yeter. Hop hop. Heh, tamamdır, daha iyi oldu.
Ağaç kır ağaç.
Arkadaşlar ben oyunu bilmiyorum. Annem bana oyunu öğretiyor.
<laughs> Ağaç kır. Almayı unutma onları. Kütüğü al, yerde kaldı. Bunlar nasıl havada kalıyor be?
Oyun bu. Şunu kırayım. Evet şimdi hadi topla bunları.
Toplarım. Aldım.
Onu da.
Onu da aldım. Başka var mı?
Şimdi hadi bunları craft et.
He? O ne demek?
E'ye bas ve yaptık da.
Şu ne?
Ne ne?
Bak böyle bir şey var.
Ay çimen o.
Ha tamam. Ne bileyim ya. Ne yapayım?
E.
E.
Odunları oraya koy yine.
Odun.
E, dur. E, hayır hayır.
Dur ben yapacağım. Odunu mu?
Tamam hadi ya.
Odunu mu? Aha. Koydum. Bunu buraya yok. Bunu bur Şu, dur. Şuraya sonra üstüne uzun basıyorduk. Böyle böyle oluyordu. Niye olmuyor?
Anne. Anne.
Önce buraya mı koyacağım?
Hayır. <laughs>
Ama buraya koydum. Buraya da
Shift'e bas. Bas shift'e.
<laughs> Şunlara tıkla bir.
Şunları tıkla.
Aa bak odun aldın.
Odun aldım. Bırakıyorum. Şimdi bunu alıyorum. Buraya bırakıyorum.
Hayır hayır öyle değil.
Bunu. Yok.
Şimdi dur ver bana. Ben yapayım bunu da. Al bu da sana iyiliğim olsun.
Tamam öyle yapacaktım. Önce oraya koymayacak mıydık? <clears throat>
E'ye bas. E'yi bile arıyor annem ya.
Ya ama çok kafam karıştı.
Bak sana kılıç yapıyorum zombileri falan öldürebilmen için. Bak eşyalarını yap.
Zombileri nasıl öldürüyordum az önce?
Yumruğunla. Şimdi kılıcı eline alıp öldüreceksin işte. E'ye bas.
E.
Aa dur dur dur. E'ye bas.
A. E.
Bir, bire bas.
Bir.
İkiye bas.
İki.
Üçe bas.
Bir.
Tamam.
E'ye mi basayım?
Bilmiyorum ne yapıştı.
E'ye basıyorum buradan çıkmak için.
Ha, aferin.
Öğrendim. Bu aa kutu var.
Hadi kır bunu. Hani kutu değil, az önce biz koyduk onu.
Bu bizim kutumuz mu?
Hani kutu değil o. E, kır.
Kırayım mı?
<laughs>
Kırdım. Ah. Bizim oldu.
Aa. Öldür onu.
Ay niye öldüreyim?
Öldür yemeği.
Ay güzelim ördeği.
<laughs> Ördek değil o, tavuk. <laughs>
Oğlum ördek bu.
Anne ne ördeği, tavuk bu.
Ördek.
Heh, öldürdün.
Al öldürdüm.
Tamam ye şimdi onu.
Yazık günah. Yedim mi? Yedim mi?
Ye.
Yedim mi?
Yemedin anne bak. Beşe bas.
Nerede? Beş. Bastım.
Sağ tıka basılı tut. O ne be? Az bir basılı tut.
Sağ tıka mı?
Düşündüğüm şey değildir bu. Az versene bir.
Şurada kaplan var.
Anne tamam ona gidelim işte, dur bir.
Kaplana benziyor sanki.
Dur dur tahmin ettiğim şey değil. O mu? Bir saniye şaka.
Ne?
Dur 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 dur. O ne be, şelale var.
Ay.
Arkadaşlar like... Vallahi tahmin ettiğim şey.
Ne oldu?
Oha!
Al. Ne?
Dur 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 dur.
Önemli bir şey mi?
Sandık çıkmalıydı bir yerde.
Elmas mı? Aha bak şu yere düştü.
Aa, o. Anne az dur.
Mor şey var yerde.
Şunları bir.
Ne oldu? Güzel bir şey mi oldu?
Bu burası he. Burası çok zor bulunan bir yer.
Gerçekten mi?
Ha ha. Ya sandık çıkmalıydı bir yerde. O nerede?
Tamam şu alevleri al.
Anne nerede, ne diyorsun?
Mor taşları al. Hiç yok.
Ama alamıyoruz onları.
Kırılmıyor mu?
Heh, aha buldum sandığı.
Sandığı bulduk. Sandık.
O o tam tam da hiçbir işe yaramayacak. Aha obsidyenler. Altın bile, oha.
İyi mi?
Öyle gelişim yaptık arkadaşlar. Şimdi dur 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 dur. Çevir şunları şöyle bir. İnşallah yeter obsidyen. Aa yetmedi.
Obsidyen yetmedi.
Ne yapacaktın ki?
Portal.
Portal ne?
Portal başka bir dünyaya geçiş için.
Belki orada başka hazine de vardır.
Hmm, bir tane çıkıyor.
Gidelim bulalım.
Neyi bulacağım?
O koyduğun mor şeyleri geri alsana. Buradan bırakacaksın. Belki ileride lazım olur.
Bence biz bu videoyu burada bitirelim.
Morları al.
Aynen alamıyoruz. Onun için elmas kazma lazım. Bizim ta- tahta kazmamız var.
Elmas kazma ne ya?
Kazmanın elmas hali.
Yani.
Yani bizde o yok yani, o yüzden kıramıyoruz.
Oğlum bunu verdin, geri alabilirsin böyle kırarak.
Alam alamıyoruz işte. Kırarsak gelmiyor bize. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videonun devamı için arkadaşlar, yapmak istediğimden pek emin değilim ama bu videonun devamı <laughs> için
Ben de diyorum. <laughs> Ama ben hiç bilmiyorum.
tam tamına on like. on like istiyorum.
Ne onu ya? Ne onu? O kadar emek verdim ben burada. En az elli like. En az.
Tamam, elli like gelir, gel, gelirse gelir. Ben on like istiyorum arkadaşlar. on like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.